Herkese selam dostlar. Şimdi fan bakımını yaptık. Bir önceki videomuzda fan bakımını nasıl yapabiliriz onu gösterdik. Şu karttan fan bakımını görebilirsiniz. Şimdi fan bakımını yaparken şuralardan gördüğünüz gibi sular damladığını gördük. Kombinizde eğer su kaçağı varsa neler yapabilirsiniz onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi şu bölümde ana eşanjör var. Umuyorum ki su kaçağınız şu ana eşanjörde değildir. Ana eşanjörün tamiri biraz daha zor ama eğer böyle ek noktalarında damla damla atıyorsa su kaçaklarını nasıl giderebiliriz? Eğer çok yüksek basınç varsa peteklerinizde böyle bir su kaçağı oluşabilir. Peteklerinizin basıncını biraz ayarlayıp bu kaçakları giderebilirsiniz. Basıncınız normalse ve kaçak devam ediyorsa bunların contasını yenileyebilirsiniz veya bunları söküp teflon sarabilirsiniz. Biz şimdi sökeceğiz ve teflon sararak su kaçaklarını gidermeye çalışacağız. Bu bölüme kadar nasıl açtığımızı fan bakım videosunda görebilirsiniz ama kısaca görelim nasıl bir açtığımızı. Buralara teflonları sarmamız lazım. Daha önceden şurada bir kaçağımız vardı. Yine kaçırmaya başlamış. O teflonu da yenileyeceğiz. Sarı teflonunuz varsa daha mantıklı. Başlayalım. Şimdi bu bölümde su basıncı var. Bunları sökerken çok büyük su gelecek. Bu basıncı nasıl yok edebileceğiz? Şimdi ilk olarak su giriş vanasını ve peteklere gelen suyun vanasını kapatıyoruz. Vanaları kapattıktan sonra kombiye en yakın olan bir çeşmeden sıcak su tarafını açıyoruz arkadaşlar. Evet, çeşmeyi açtık sıcak su tarafını. Ondan sonra şu kombinin su alma tarafındaki vanadan, yani peteklere su aldığınız vanayı açıp oradan basıncın boşalmasını bekliyorsunuz. Çeşmenizden siyah su gelebilir, bilginiz olsun. Yaptığımız bu yöntemle peteklerdeki tüm basıncı almış oluyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi damlama kesildi. Şimdi buraları söküp teflon sarmaya başlayacağız. İşimiz biraz zor. Bu boru şu alttan çıkartılmadan maalesef sökülmüyor. Biraz da su gelecek buradan. Bakalım. Bu boruların alt bölümüne ulaşmak için buradaki anakart bölmesini sökeceğiz. Şu bölümde bir tane de kelepçe var. Şöyle çekip çıkartabiliyoruz. Böyle çekerek çıkartacağız arkadaşlar. Evet, çıkarttık. Şimdi dostlar bunu direkt dışarı doğru çekerek çıkartmamız lazım. Evet, biraz çıktı. Biraz da su geldi içerisinden. Bezi onun için koydum. Gelen su kesildi. Şimdi bunu buradan çıkartıp şu boruyu yukarıdan müdahale edebilecek hale geleceğiz. Boruyu çıkarttık. Şimdi üst taraftan açacağız.
Gördüğünüz gibi teflon sarmıştık demiştik daha önce. Bu teflonu söküp yenisini saracağız. Burada da contaları var. Bu contalar zamanla gördüğünüz gibi yıpranıyor. Bu contaları değiştirebilirsiniz de veya teflonla sarabilirsiniz etrafını. Eski teflonu çıkarttık. Bunlar şimdi geçmeli olduğu için direkt böyle takıp kelepçeyi bağladıktan sonra bağlantı tamamlanıyor. Geçmeli olduğu için şu contalar artık deforme olduktan sonra kaçırmaya başlıyor. Conta ile uğraşmak istemiyorum derseniz, daha sağlam olmasını istiyorsanız sarı teflonla sarabilirsiniz bunları. Şimdi ben sarı teflonla saracağım. Sarı gaz teflon bandı, ısıya dayanıklı bir teflon kullanırsanız daha mantıklı. Yoksa beyaz teflon da kullanabilirsiniz. Bu tarafını da saracağım. Biraz kalın sardık. Biraz sökelim. Tamam kızım. Bu bölümleri tamamladık. Alt bölümü şimdi takacağız. Sertçe ileriye doğru iterek takıyoruz ve kelepçesini de yerleştirelim. Borumuzun montajını tamamladık. Kelepçelerini taktık. Soket uçlarını yerleştirdik. Tekrar bir kontrol ettikten sonra ufak bir şöyle temizlik yapabilirsiniz. Kombinin içerisinde bu şekilde açtıktan sonra çok fazla kablolara dokunmadan ufak bir temizlik yapabilirsiniz. Sigortayı açtık. Kombiyi yaz moduna aldık. Şimdi yavaş yavaş su almaya başlayacağız. Şu vanalarımızı açalım. Şimdi F yedi arızası demek düşük su basıncı arızası demek. Şimdi su alma vanasını açıyoruz ve yavaş yavaş su almaya başlıyoruz kombiye. Biraz daha basınçlandırıp teflon sardığımız borudaki kaçaklara bakalım. Şöyle bir sekize kadar çıkartalım. Tamam, iki bar oldu. Gördüğünüz gibi herhangi bir damlama veya su kaçağı yok. Kombimizi tamamen kapatalım. Devreye alıp testini yapalım. Kombi normal çalışıyor. Burada sıcaklığın yükselip alçalması normal, oturana kadar herhangi bir problem yok. Tam oturduktan sonra sıcaklık normale gelecek. Son olarak üst kapağımızı da kapatıp bakımımızı tamamlayalım.
Ben şimdi son olarak şuradaki filtreleri temizleyeceğim. Siz de filtreleri temizleyebilirsiniz. Bunun için şurada daha önceden yaptığım bir video var. Onu izleyebilirsiniz. Eğer video size yardımcı olduysa lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.